Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, hidayeti bütün mümin kardeşlerimizin üzerine, bizi dinleyen kardeşlerimizin, hepimizin üzerine olsun inşallah. Evet efendim, bugünkü dersimiz Ailemin Sohbet Günlüğü derslerinden evliliğin sermayesi sadakat. Ha, çok önemli bir konu. Sadakat. Sadakatli olmak değil mi? Eşlerin birbirine sadakatli olması. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul lil müminine yaguddu min ebsarihim ve yahfazu furucehum. Zalike ezka lehum innallâhe habirun bima yasna'un. Ve kul lil müminati yaghdudne min ebsarihinne ve yahfazne furucehunne ve la yubdine zinetehunne illa ma zahara minha vel yadribne bihumurihinne ala cuyubihinne. Sadakallahu azim. Kardeşlerimiz, Nur suresi otuz ve otuz birinci ayet-i kerimelerden e, otuz ve otuz birinci ayet-i kerimeleri okuduk sizlere. Yüce Mevlam mealen şöyle buyuruyor. Mümin erkeklere söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar, ırzlarını korusunlar. Bu davranış onlar için daha nezihtir, daha temizdir, güzeldir, nezihtir. Şüphe yok ki Allah onların yaptıklarından hakkıyla haberdardır, diyor ve devam ediyor. Mümin kadınlara da söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar, ırzlarını korusunlar. Ee, görünen kısımlar müstesna, yani el ve yüz görünen kısımlar müstesna, zinet yerlerini göstermesinler, başörtülerini yakalarının üzerine kadar salsınlar. Evet. İşte bu başımızı kapatmamız gereken ayet-i kerime işte. Başörtülerini yakalarının üzerine doğru salsınlar. Kadar salsınlar. Evet kardeşlerimiz, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadis-i şerifinde okuyalım ve geçelim derse. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh tarafından nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Doğruluktan ayrılmayın. Çünkü doğruluk iyiliğe, iyilik de cennete götürür. Kişi devamlı doğru söyler ve doğruluktan ayrılmazsa Allah katında doğru olarak tescillenir. Yalandan sakının. Çünkü yalan kötülüğe, kötülük de cehenneme götürür. Kişi devamlı yalan söylerse, yalan peşinde koşarsa Allah'ın katında yalancı olarak kaydedilir. Evet kardeşlerimiz. Demek ki yalandan kaçınacağız, doğruluktan ayrılmayacağız. Kıymetli kardeşlerimiz, aile hayatında sadakat, Bireysel çıkarlardan uzak, Allah adına atılmış doğruluk akdidir. Allah adına atılmış doğruluk anlaşmasıdır. Nikahla verilen söz akit olduğu kadar da ahittir. Kadın ve erkeği birbirine bağlayan sözün tesisidir. Efendim tesiridir sadakat. Yüce Allah her an ve her olayda mümin kullarına doğruluğu emreder ve doğruları sevdiğini söyler. Bu durum aile bireyleri için de daha büyük önem taşır. Çünkü evlilik sadakat üzerine kurulur ve korunursa geleceğe güvenle ve huzurlu bir toplum inşa edilir. Sadakat, sözde sadakat, hareketlerde sadakat, değil mi? Ee, ne zaman ki nikahı kıyıyoruz, ondan sonra iki eş ve e, kız ve erkek birbirlerine sadakatli olmak zorundalar kardeşlerimiz. Bakınız, eşler arasında yalan, gizlilik, dürüstlükten uzak, yanıltıcı ve aldatıcı davranışlar sadakatsizliği oluştururlar kardeşlerimiz. Yani eşler arasında gizlilik varsa, yalan varsa, dürüstlükten uzak hareketleri varsa, aldatıcı hareketleri varsa bu sadakatsizliktir kardeşlerimiz. Evet, bu tutum ve davranışlar gittikçe güven duygusunu zedeliyor. Yerini şüpheye, tedirginliğe bırakıyor. Evlilikte sadakatsizlik sadece aldatma ve ihanet şeklinde değerlendirilmemelidir. Sadece kadın ve erkek birbirini aldatmakla değerlendirilmemelidir. Elbette gözünü ve bedenini harama çevirmek en büyük yanlışlardandır. Hem gözümüzü hem bedenimizi harama çevirmek kardeşlerimiz en büyük e, sadakatsizliklerdendir. Yanlışlardandır. Kadın ve erkeğe iffetli olmalarını ve namuslarını korumalarını emreden dinimiz bu çirkin fiilin yapılmasının ardında doğruluk ve samimiyetten uzak kalışı gösteriyor. Demek ki doğruluk ve samimiyetten uzak kalındığı için bu çirkin fiil yapılıyor kardeşlerimiz. Hani işte Nur Suresi otuzda mümin erkeklere söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar, iffetlerini korusunlar. Ve devam ediyor. Mümin kadınlara söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar, iffetlerini korusunlar buyuruyor Yüce Mevlamız. Evet kardeşlerimiz, bu ayetlerde görüldüğü gibi kadının ırz ve namusunu koruma hususunda yüklendiği sorumluluklar erkeğe de verilmiştir. Sadece kadına değil. Aklın sadakati, vahiy ve sünnete tabi olmak, gözlerin sadakati, haramdan sakınmak, dilin sadakati, yalan söylememek, yalan işlerle uğraşmamak, yalan söylememek, kötü söz söylememek, kötü sözden uzak durmak, el ve ayakların sadakati, ehline hoş davranışlarda bulunmaktır kardeşlerimiz. Gönlün sadakati, gönlün sadakati de tıpkı Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Hatice'nin radıyallahu anh'ın ölümünden sonra yıllar sonra bile yaptığı gibi eşine vefa göstermesidir kardeşlerimiz. Evet. Görüyor musunuz? Demek ki her konuda sadakat.
Her konuda sadakat gerekiyor kardeşlerimiz. Evet, Peygamberimiz <clears throat> sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazreti Hatice annemiz vefat ettiğinde de iki yıl mesela üzüntü, üzülmüştü. Hüzün yılları yaşamıştı. O kadar bağlıydı. Efendim sadakatli. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kişi doğru söyler ve doğru doğruyu ararsa o doğrular onu cennete, yalan söyler ve haddi aşarsa da o yalanlar onu cehenneme götürür buyuruyor. Evet. Doğruluk insanın ruhunu kuşatınca söz ve davranışlar da buna göre yön buluyor. Özü sözü doğru olmak, dili kaba ve yalandan yalan ifadelerden uzak tuta, tutmak kardeşlerimiz önemli. Evlilik kurulurken yalan vaatlerle ve sahte kimliklerle adım atıldığında çok geçmeden gerçek yüzün, e, gerçek gün yüzüne çıkıyor ve aile tehdit altına alınıyor kardeşlerimiz. Çünkü ben şöyleyim, ben böyleyim, işte ben ben böyle zenginim, benim böyle malım var, mülküm var, havalardan, civalardan efendim evleniyorlar. Daha sonra bakıyorlar. Ondan sonra da ne oluyor? Evlilikte sadakatsizlik. Sen bir kere başta yalan söyledin zaten. Onun için eşler e, evlenirken mutlaka başta tanışırken en azından doğru söylemek lazım. Doğru olmak lazım. Efendim en güzeli. Kardeşim sen üç günlük, beş günlük, beş altı aylık, bir haftalık hayat kuruyorsun ki sen. Ömür boyu hayat kuracaksın. Niye yalan üzerine kuruyorsun ki? Doğruluk üzerine kur. Samimi ol. Değil mi? Kardeşlerimiz, evlilik kurulurken yalan vaatlerle ve sahte kimliklerle adım atıldığında çok geçmeden gerçek gün yüzüne çıkarak e, aileyi tehdit ediyor kardeşlerimiz. Yuva güven, e, güven üzerine bina edilmelidir ki karşılaşılan sorunlara veya ihmal edilen sorumluluklara kılıf bulmak çabası aranmasın. Sonra söylüyor kadın, işte şöyle şey adam ya da ikisi neyse fark etmiyor. Şöyleyim, böyleyim, şöyleyim, böyleyim. Sonra gerçekler ortaya çıkınca bu sefer kılıf arıyor. Onu kapatmaya kılıf arıyor. E işte şöyleydi de, işte böyleydi de, ben şöyle demek istemiştim de, böyle söylemek istemiştim de, şudur budur. Evet, yanlış. Kardeşlerimiz, sadakat çok önemli. Çiftler sürekli sadakati sorgulamayı ve kıskançlık krizleriyle birbirlerine hayatı zehir etmeyi doğruluk ve güven sayesinde kazanacaklardır. Kim doğru olursa, bakın eşinizin doğru olduğuna, doğru sözler söylediğine, doğru insan olduğuna eminseniz onun hakkında kıskançlık da duymazsınız. Çünkü emin doğru adamdır. Siz biliyorsunuz doğru insan olduğunu. Onun için onu kıskanmazsınız. Çünkü doğrudur. Yani söylediği doğrudur. Yanlış iş yapmaz. Efendim, ne olur o zaman söylemesek zehir olur hayat bize. Acaba nereye gitti? Acaba ne yaptı? Acaba nasıl iş, neredeydi? Kiminle beraberdi filan.
Bu aynı zamanda sağlıklı ve sorumlu nesillerin yetiştirilmesine de katkı sağlayacaktır kardeşlerimiz. Eğer anne baba doğru insanlar olurlarsa, birbirlerine sadakatli olurlarsa onlardan yetişen çocuklar da onlar gibi sadakatli ve doğru insanlar olurlar kardeşlerimiz. Onun için evlilikte sadakat, doğruluk çok önemli. Bunu unutmayalım kardeşlerimiz. Şimdi fetvamıza geçelim. Fetvamız neymiş kardeşlerimiz? Fetvamız geçimsizlik boşanma sebebi sayılır mı? Yani bir ailede geçimsizlik olması boşanma sebebi sayılır mı? Eşlerin birbirinden nefret etmesi, haksız davranışları, evliliğin gereği olan hukuka riayet etmemeleri, kocanın hanımına şiddet uygulaması veya onu haram bir fiile, e, fiili işlemeye zorlaması gibi kötü muamele ve geçimsizlik hallerinde ilk aşamada ne yapılması, yapılması e, gerektiğini Kur'an-ı Kerim şöyle açıklamaktadır. Bakın, e, Nisa suresi otuz beşte şöyle, şöyle diyor Yüce Mevlamız. Eğer karıyla kocanın aralarının açılmasından endişelenirseniz o zaman kendilerine erkeğin ailesinden bir hakem, kadının ailesinden de bir hakem gönderin. Bunlar barışmaları, barışmak isterlerse Allah aralarındaki dargınlık yerine uyuşma lütfeder. O, o hakemler onların arasını bulur. Ama eğer barışmak isterlerse, istemezlerse zaten barışmazlar. Ayet-i kerime eşler arasında baş gösteren geçimsizlik hallerinde hakemler aracılığıyla arayı bulmayı emrederek kardeşlerimiz evliliğin devamından yana gayret sarf edilmesini önermektedirler. Buna rağmen ara bulunamaz, kötü muamele ve geçimsizlik devam edecek olursa Malikiler diyorlar ki, Maliki mezhebi hem zarar gören kadının hakime müracaatla tefrik talebinde bulunabileceğini hem de ıslah için görev alan hakemlerin karı kocanın vekalet vermesine gerek kalmadan bedelli ya da bedelsiz tefrik haklarının bulunduğunu söylemişler. Hanefi ve Şafii e, mezhepleri ise hakemlerin boşanma, boşama yetkisinin ancak karı koca tarafından kendilerine boşama velaketi verilmesi, e, vekaleti verilmesi halinde söz konusu olabileceğini belirtmişlerdir. Yani kardeşlerimiz bin dokuz yüz on yedi tarihli Osmanlı Hukuku Aile Kararnamesi Maliki mezhebinin içtihadını benimsemiş ve konuyla ilgili olarak şu düzenlemeyi yapmıştır. Eşler arasında geçimsizlik çıkıp da mahkemeye müracaat edildiğinde mahkeme her iki tarafından e, taraftan birer hakem tayin eder. Hakemler eşlerin arasını düzeltmezse, düzeltemezse ve kusur, e, kusur da kocada bulunursa hakim karı kocayı ayırır. Kusur kadında ise mehir miktarı üzerinden bedeli boşamaya hükmeder. Yani o mehir miktarını verecek. Bedelli boşama. Hakemler kararda birleşemeyecek olurlarsa yeni bir hakem heyeti seçilir. Hakemlerin vereceği kararlar kesindir ve onların değerlendirilmelerine göre hakimin vereceği tefrik hükmü bir bayin talak sayılır ve e, bir bayin talakla boşanır. Mesela üç tane daha var ya biliyorsunuz. Ondan sonra kardeşlerimiz demek ki e, Geçimsizlik, boşama sebebi e, duruma göre değişiyor efendim. Mezheplere göre, göre değişiyor. Hakemlerin durumuna göre değişiyor falan değişiyor. E, kardeşlerimiz, bugünkü dersimizi biraz uzattık, kusura kalmayın. Allah'a emanet olun. İnşallah yarın sabır ve evliliğe verilen emek ile alakalı dersimize inşallah e, devam edeceğiz. E, yine mukabelemize devam edeceğiz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, hidayeti üzerinize olsun. Selam.